Merhaba sevgili YKS öğrencileri, her gün 8 soruyla yine karşınızdayım. Bugün üniversite sınavında çıkmış sorulardan kombinasyon ve permütasyon konusuna değineceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz 2016 sınav sorusu. Şekilde 2 satır ve 7 hücreden oluşan bir tablo verilmiş. 4 hücresi boyanacak şekilde desenler oluşturulacakmış. Her satırda en az bir tane boyalı hücre olacağına göre kaç farklı desen oluşturulur? Bakın normal şartlarda bizim oluşturacağımız desenlerin oluşması için 4 tane alan boyamamız gerekiyor. Buna bağlı olarak herhangi bir alanı boyadığınız zaman mesela burayı, burayı, burayı ve burayı boyadık. Görüldüğü üzere her zaman bir satır kullanıyoruz. Sadece tek istisnası var bir satırın kullanılmadığı durumda. Hepsini alttan boyarsanız bir satır kullanmamış oluyorsunuz. Yani siz herhangi bir durumu seçtiğiniz zaman 7'nin dörtlüsüyle herhangi dörtlüyü seçtiğiniz zaman tüm dörtlüleri oluşturuyorsunuz. Ancak bir tane satırın oluşmaması durumu 4'ün dörtlüsünü çıkarıyorsunuz. 7'nin dörtlüsü 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1'e eşit. Yani 7'nin dörtlüsü aslında 7'nin üçlüsüne eşittir. 35'tir. Bir daha çıkardığımız zaman cevabımız 34 olacaktır arkadaşlar. 2017 sınav sorusu. Aşağıda bir düzgün altıgen verilmiş. Beyaz hücrelerle mavi hücreler belirtilmiş arkadaşlar. Ve beyaz hücrelerin bazıları turuncu renge boyanacakmış. Her mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücre ile ortak kenar olan turuncuya boyanacak olan toplam hücre sayısını belirtiyor. Yani biz bu soruda eğer burada bir sayısını barındırıyorsak bunun çevresinde bir tane, 3 sayısını barındırıyorsak da çevresinde 3 tane alan boyayacağız. Tabii bu soruyu çözerken önce ortak alanlara bakmamız gerekiyor. Yani bizim ortak alanlarımız bunlar. Bunlar içerisinden eğer biz burayı kullanıyorsak, yani 4, 2 alandan birini kullandığınız zaman böylece birin hakkını kullanmış oluyorsunuz. 3'ün de kullanılması gereken 2 hakkı daha var. Hangi durumlardan kullanabiliyorsunuz? Buradan arkadaşlar 4 yerden 2 yeri kullanabiliyorsunuz. Bu sayede ortak kenarı olan ve koşulu da sağlayan alanı boyamış oluyorsunuz. Yani 2'nin birlisi 4'ün ikilisi çarptığınız zaman 12 oluyor. Ortak kenarı eğer kullanırsak. Eğer ortak kenarı kullanmazsak da o zaman şu alanları kullanamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim bu alanlardan bir tanesini seçeceğiz. Yani 4'ün birlisi. Aynı zamanda buradaki 4 alandan da 3 tane seçeceksiniz. 4'ün üçlüsü. Ayrık iki durumu olduğu için topluyorsunuz. 4'ün birlisi, 4'ün üçlüsü çarptığımız zaman ve topladığımız zaman cevabımız 28 olacak. Yani B şıkkı olacak arkadaşlar. 2018 sınav sorusu. Daha önce palindromla ilgili sınavda soru çıktı. Tabii kombinasyon şeklinde değil, anlam bakımından çıktı arkadaşlar. Bir sözcükte eğer sağdan ve soldan okunuşları aynı olan sözcüklere biz palindrom soyu sözcüğü diyoruz. Bizim Engin Bey var sorumuzda. 3 farklı, birbirinden farklı 3 tane sesli harf. Şöyle yapalım isterseniz, sesleri artı koyalım. 4 tane sessiz harf kullanacak. 4 tane sessiz harf kullanacak ve her birini istediği sayıda kullanacak şekilde 5 harfli 5 harfli bir palindrom sözcüğü oluşturacak ve bu sözcüğün oluştururken de 2 tane sesli harf ve 2 tane sessiz harf yan yana gelmeyecekmiş. Bu koşula bağlı olarak kaç tane palindrom sözcüğü oluşturuluyor? Şimdi biz palindrom sözcüğünü oluştururken sesli sessizin de yan yana gelmesini istemiyorsak arkadaşlar, o zaman ne yapacağız? Ya sesli sessiz sesli sessiz bazında düşüneceğiz ya da sessiz sesli sessiz sesli bazında düşüneceğiz arkadaşlar. Eğer ki biz burada sesli harf kullanacaksak 3 tanesinden birini kullanıyoruz. Sessiz harf kullanacaksak 4 tanesinden birini kullanıyoruz. Tekrar kullanabileceğimiz belirtilmiş. O yüzden tekrar 3'ün birlisi yapıyoruz. Tabii burada palindromun anlamı devreye giriyor. Eğer siz bunları seçtiğiniz zaman bunları seçmiş oluyorsunuz. Çünkü mesela atıyorum burada şöyle bir alfabe seçtik. Burada böyle bir alfabe seçtik. Dolayısıyla siz bunu ve bunu seçmiş oluyorsunuz. Sağdan ve soldan okunuşun aynı olması için buraları seçemiyorsunuz aslında. Dolayısıyla buradaki koşul 3'ün birlisi, 4'ün birlisi ve 3'ün birlisi ile 12 kere 3'ten 36 durumu olacak. Aynı şekilde burada da aynı durum söz konusu. Yani sesli, burada da sessizle başlayacaksınız. 4'ün birlisi, sesliyi kullanabiliyorsunuz. Tekrar ses artı olan hangisiydi? Artı olan bakalım sesliydi. 4'ün birlisi kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde düşündüğünüz zaman, düzeltiyorum, sessizdi. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada da 4'ün birlisi, 3'ün birlisi ve 4'ün birlisini çarptığınız zaman burası da 48 olacak. Totalde de cevabımız 84 olmuş olacak. Yani palindromun anlamı burada nerede devreye girdi? Bu ilk ikisini seçtiğiniz zaman, ortadakini de seçtiğiniz zaman bunları zaten seçmiş oluyorsunuz otomatik olarak. Ayrık iki durum olduğu için de topladık. Cevabımız da 84 olacak arkadaşlar. 2019 sınav sorusuna bakalım. Bir davete katılan 6 kişi var. Ayça, Büşra, Ceyda, Deniz ve Erdem ile Furkan. 6 tane de sandalye var. Belli bir düzen üzerinde ayrılmış arkadaşlar. Araları bozuk olan Ayça ile Büşra bu masadaki yan yana olan sandalyelere ve karşı karşıya, yani hem yan yana hem karşı karşıya olan sandalyelere oturmak istemiyorlar küs oldukları için. Buna göre bu 6 arkadaş kaç farklı şekilde oturulabileceği soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki Ayça buraya oturdu arkadaşlar. Dolayısıyla siz Büşra olarak buraya, buraya oturturamıyorsunuz. Dolayısıyla Büşra'yı diğer kalan 3 yerden bir yere oturtacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki buraya oturtturdunuz. Geri kalan arkadaşlar 4 kişi de kendi işlerinde yer değişebilirler. Yani çarpı 4 faktöriyel olacak. Burada şöyle bir durum da söz konusu. Biz sadece Ayça'yı köşeye oturtturduğumuzda bu kadar sayıda bir oturma şekli oluyor. Aynı şekilde Ayça buraya oturmayıp bu köşeye oturursaydı aynı sayıda bulacaktık. Buraya oturursa da aynı sayıda bulacaktık. Buraya oturursa da, yani bu durumdan 4 tane olduğu için 4 ile çarpacağız arkadaşlar. Bir de Ayça'nın orta bölüme oturması durumunda Büşra ile küs oldukları için Büşra buraya, buraya ve buraya oturamayacak. Dolayısıyla Büşra Bu iki yerden bir yere oturacak arkadaşlar. 2'nin birlisi olacak. Diyelim ki Büşra buraya oturdu arkadaşlar. Dolayısıyla bizim diğer kalan 4 arkadaşımız bu 4 yerde yer değişebilecekler. Çarpı 4 faktöriyel. Aynı şekilde Ayça'nın buradaki karşı durumu, oturma durumu da söz konusu olduğu zaman yine aynı durum olduğundan 2 ile bir daha çarpacaksınız. 2 ayrı durum olduğu için de bunları toplayacağız arkadaşlar. 4 çarpı 3 çarpı 4 faktöriyel 24'tür. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 24'tür. Burası 12 kere 24'ten 288. Burası da 4 kere 24'ten 96. Topladığınızda 4 verdiğiniz zaman da 384 olacak. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi de çıkma ihtimali olan sorulardan bahsediyorum arkadaşlar. Dilerseniz videoyu durdurup çözmeye çalışın. Yapamadığınız zaman da nasıl yapıldığını öğrenin. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil, mor ve turuncu olmak üzere 4 top düz bir sırada yan yana sıralanacaktır. Mavi ile sarı renkli toplar yan yana olmayacaklar. Sıranın bir ucunda kırmızı, diğer ucunda ise yeşil renkli top olacak. Yani şöyle yapalım. Kırmızıyı buraya kullanalım arkadaşlar en başa. Yeşil de en sona kullanalım. Yeşil de. Daha sonra mavi ile sarı da yan yana gelmeyecek. Mavi ve sarı yan yana gelmeyecek. O zaman biz buraya mor ve turuncuyu yerleştireceğiz. Tabii mavi ile sarının yan yana gelmesini istemiyorsak mavi ve sarıyı buradaki 3 yerden 2 yere yerleştireceksiniz arkadaşlar. Yani 3'ün ikilisiyle yerleştirme söz konusu oldu. Diyelim ki birini buraya, birini buraya yerleştirdiniz. Bunlar kendi içlerinde yerleştirdikten sonra yer değişebileceklerinden 2 faktöriyel. Buradaki aradaki arkadaşlar mor ve turuncu da yer değişebilirler. Onlar çünkü diğer yerleşmeyi etkilemiyorlar. Aynı şekilde baştaki ve sondaki kırmızı ve yeşil de yer değişebilir. Çarpı 2 faktöriyel. 3'ün ikilisi 3'ün birlisine eşit. Bu değerleri de çarptığımız zaman 24 olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Aşağıda verilen dikdörtgen prizmasının kenarları, köşeleri üzerinde 10 tane nokta kullanılarak üçgenler çiziliyor. Evet. Çizilen üçgenlerin kaç tanesinin en az bir kenarı A, B, E, L yüzeyindedir diyor. A, B, E, L. Yani aslında bizim yüzeyimiz arkadaşlar burasıymış ve bizim buradan bir kenar, en az bir kenar oluşturmamız isteniyor. Şimdi burada şunları biraz daha belirginleştirelim. Arada kaybolmasınlar. Bizim bir kenarımızın bu yüzey üzerinde olması demek aslında iki köşemizin bu yüzey olması üzerinde demektir. En az bir kenar olacağı için iki kenar da arkadaşlar o yüzey üzerinde olacaktır. Yani ya siz iki nokta seçeceksiniz oradan ya da üç nokta seçeceksiniz. Diyelim ki iki nokta olarak bu iki noktayı seçtiniz.
Tabi seçme alternatifi olarak 5 tane noktanızdan 2 tanesini seçtiniz. Diyelim bu ikisini seçtiniz. O zaman üçgen oluşturmak için daha sonra da arka yüzeyden oluşturacaksınız. Yani şu yüzeyden seçmeniz gerekiyor. Daha sonra üçgen oluşturmanız için. Dolayısıyla burada seçebileceğiniz alternatif olarak da 5 noktanız var. 5'in birlisi olacak. 5'in ikilisiyle 5'in birlisini çarptığınız zaman buradan 50 tane bir kenarı olan üçgenimiz oldu arkadaşlar. Şimdi de iki kenarı o üçgen üzerinde olan şekillere bakacaksınız. Yani neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Burada bu sefer 5 nokta üzerinden 2 tane nokta seçeceksiniz. Diyelim 5'in ikilisi. Diyelim ki burayla burayı seçtiniz. Düzeltiyorum. Bu sefer de 3 nokta seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. 3 nokta seçtiğiniz zaman diyelim bu noktayı, bu noktayı ve bu noktayı seçtiniz. O zaman iki kenarı o yüzeyi üzerinde oluyor. 5'in üçlüsüyle de 5'in üçlüsü de 5'in ikilisine eşit 10 oluyor. Topluyoruz arkadaşlar. 60 oluyor. Ancak burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Eğer ki siz o 3 noktayı seçerken şunlar üzerinden seçiyorsanız eğer, şu noktalar üzerinden seçtiğiniz zaman bu sefer bu doğrusal oluyor arkadaşlar. Başka doğrusallık söz konusu değil. Bakın 3 nokta olan bir tane ayrık durumu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 59'a dönüşecek. Şimdi bu sorumuza bakalım. Bir internet sitesinde şifre almak isteyen Bayram'ın sitede karşılaştığı şifre koşulları ile ilgili 4 tane sembolden 5 tane de rakamlardan birer kez seçeceğiz arkadaşlar. 3 tanesini rakamlardan, 3 tanesini de sembollerden seçeceğiz. İlk 3 tanesini rakamlardan seçeceksiniz, rakamlardan. Son 3 tanesini de arkadaşlar sembollerden seçeceksiniz. Ve bir koşulumuz daha var. Rakamlar büyükten küçüğe sıralanacak. Yani siz 5 rakamdan 3 rakam seçtiğiniz zaman 5 rakamdan 3 rakam seçtiğiniz zaman yer değiştiremiyorsunuz. Çünkü seçtiğiniz mesela 5, 1, 4 olsun. Direkt 5 buraya arkadaşlar. 4 buraya, 1 de buraya. Yer değiştirmenin söz konusu değil. Çarpı sembolünüz 4 tane. 4 sembolden de 3 tane seçeceksiniz. 4'ün üçlüsü olacak sembol seçimleriniz. Tabi sembollerle ilgili olarak bir şifrelemede söz konusu sıralama yok. Dolayısıyla bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. 5'in üçlüsü, 4'ün üçlüsü, burası da 6 çarparsanız 240 olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Evet, son sorumuz. 12 tane birim kareden oluşan 6 farklı renkle ilgili boyama alanı verilmiş. Her satırda yalnız 2 kare boyanacak. Her satırda yalnız 2 kare boyanacak. Mesela burayı, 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 burayı ve burayı boyadınız. Bakın. Yani siz önce satırlardan boyama alanı seçeceksiniz. 4'ün ikilisi, 4'ün ikilisi, 4'ün ikilisi arkadaşlar. Her bir kare farklı renge boyanacak. Yani 6 renginiz vardı sizin. Diyelim burayı A'ya, B'ye, burayı C'ye, D'ye, burayı da E'ye, F'ye seçtiniz, boyadınız. Tabii seçtiğiniz yerlerde de boyamalar kendi içlerinde yer değişebilir. 6 tane renkli boyanız olduğu için 6'sı yer değiştirilebilir arkadaşlar. Yani bunları çarpacağız öncelikle. 4'ün ikilisi 6 arkadaşlar. Bir de boya alanlarını yer değiştirirseniz 6 faktöriyel, yani 6 üzeri 3 çarpı 6 faktöriyelden cevabınız E olacaktır.
Evet. ÖSYM tarzı sorulardan endemik yayınlarıyla 3D yayınlarına ve yayın evleriyle ilgili hazırlık yapan yazarlarına emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın yeni çıkmış sorularla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.